Sabri Bey merhabalar.
Merhabalar.
Şu anda Ertekin 2 Plaza'dayız.
Evet efendim.
Home Office'le ilgili bize bilgi verebilirseniz sevinirim.
Evin içinde birebir seramiklerimiz kullanılmıştır. Çelik kapılarımız güvenli ve kalitelidir. Doğramalarımız ısı yalıtımlı cam ve ısı yalıtımlı alüminyum doğrama olarak kullanılmıştır.
Harika.
Ofisimiz 40 metrekaredir. Taban yüksekliği 3 metredir. Bir adet banyomuz bulunmaktadır. Lavabomuz bulunmaktadır burada.
Burası.
Şu eski Perşembe Pazarı, Osman Tabak Pazarı olarak geçiyor.
Hı hı.
Şu an pazarla bir sokak var aramızda.
Bu plaza home office olarak mı kullanılacak, sadece ofis olarak mı kullanılacak şu anda belli bir şey var mı?
Yani bu kişilere bağlı. İsteyen home office olup da bölüp de home office olarak da kullanılabilir. Ama sadece ofis olarak da kullanıma uygundur.
Hı hı.
İki tane klima yerimiz var. İkisi de ayrı ayrı.
Amaç bölünürse
Evet, yani amaç bölünürse iki klima da ayrı ayrı çalışsın diye.
harika. Bir tanesi burada, bir tanesi de şurada mı?
Yerden ısıtma. Bir tanesi orada, bir tanesi burada.
Burada.
Yerden ısıtmamız mevcuttur.
Yerden ısıtma çok güzel.
Yerden ısıtma mevcuttur.
Doğalgaz kapıya kadar geldi anladığım kadarıyla.
Doğalgaz kapıda, yani tapular yapıldıktan sonra hemen aboneliklere başvurulabilir. Tapular da 15-20 gün içinde kişilere teslim edilecektir. Çift asansörümüz bulunmaktadır binamızda.
Harika. Bu ofis size ait anladığım kadarıyla.
Bu ofis bize ait. Evet, bu bizim kendi ofisimiz.
Lokasyon olarak hani zaten Perşembe Pazarı.
<clears throat> Lokasyon olarak şu an Tekirdağ'ın tam ortasında kalmış gibiyiz yani. Yanımızda dediğimiz gibi hemen 20 metre yanımızda Desotel var. Onun yanında Altınbaşak Pastanesi var. Eski Şaraphane hemen karşımızda. İşte pazar yerimiz aşağıda. Sahile de yürüme mesafesi 150 metre.
Anladım. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.